Sinan Hoca'yla iyi bir hava yakaladılar, iyi bir ivme yakaladılar. Arka arkaya kazanılan maçlar, kaybedilmeyen maçlar, kazanamıyorsa kaybetmiyordu. Bir puan alıyordu deplasmandan.
Evet. Çok zorlu maçlarda puanlar aldı.
Zaten TFF 1. Lig'de içeride dışarıda fark etmiyor. Puan puandır. Yani yenemiyorsan yenilmeyeceksin.
Tabii, çok değerli.
Kendi sahanda dahil. Bir puanın bile çok önemi var. Özellikle Altay takımı için kısıtlı kadrosuyla ben daha önce katıldığım programlarda diyordum. Yani ligimizde, liglerimizde böyle 4-5 tane takım var transfer yasağı olan. Ya Altay özellikle yani teknik direktörlerin, hocaların ellerini açıp Allah'a dua etmeleri lazım ki bir oyuncumun sinek ısırmasın, arı sokmasın bir oyuncuma. Çünkü her oyuncuya ihtiyacın var.
Değil mi?
Şimdi bakıyorsun 39 yaşında, 38-39 yaşında Paşa'yı çıkartırsan bir sakatlık.
Ligin şu anda gol kralı aslında.
Evet, bir sakatlık yaşadığında Altay'ın durumunu düşünebilir misiniz?
<laughs>
İleriye gidemez. Yani işte dedim ya, teknik direktörün, hocaların elini açıp dua etmeleri lazım. Ki ona keza şey de aynı şekilde. Erzurumspor da aynı şekilde.
Aynen.
O da zor günler geçiriyor. Onlarda da aynı şekilde. Bir oyuncunun yerine bir oyuncu artık arada bulasın o mevkide oynayacak diye. Altay Sinan Hoca ile evet iyi gitti. O son olaylardan sonra bir de puan silme olduktan sonra ikinci yarı Altay'a yaramadı.
Evet.
Bodrum aralarında çok farklı açıkçası. Ben Bodrum'u farklı görüyorum. Çünkü biz bunu daha önce yaşadık. Benim ilk dönem teknik direktörlük döneminde ben yaşadım bunu. Bodrum'la aynı olduk. Ben yaklaşık 6-7 yıl yardımcı antrenörlük yaptım. Taner Taşkın'ın yanında, Erhan Özalp'in, Karşıyakalı Erhan Özalp'in yanında, Suat Kaya'nın yanında. Ondan sonra bizim şampiyon olduğumuz sene ben sportif direktör olarak başlamıştım. Hemen hemen sporda. O sene başkanımızla öyle görüşmüştük. O başkanımız istemişti sportif direktör olarak kal falan diye. Biz o zaman Ramazan Hoca ile anlaşmıştık. Ramazan Kurşunlu'yla.
Kurşunlu'yla evet.
Takım geçen seneden şampiyon yapan takımın hepsi duruyor. Sadece kaleci Necati hariç.
Necati Yılmaz.
Necati Yılmaz'la anlaşılmadı. O zaman biz Arnavutluğa gitmiştim ben oyuncu izlemeye. Şu an Manisa FK'nın stoperi David Domojoni, onu izlemeye gitmiştim. Selmani'ye de rastladım. Kaleci Selmani'ye. Yani çok enteresan maç çıkardı. Kime niyet, kime kısmet derken Selmani'yi aldık.
Selmani geldi. <laughs>
Ötekini alamadık. Sözleşmesi devam ediyor diye. Ondan sonra aldık falan. O zaman biz Geçen seneden kalan ikincilik oyuncularıyla şu an zaten hepsi yine PTT liglerinde oynuyor.
Evet.
Mustafa Çeçenoğlu, Ercan Coşkun, ya daha bir sürü Taşkın Çalış, daha bir sürü oyuncular var böyle. Bodrum'u ben bundan örnek alıyorum. Çünkü biz şampiyon olduğumuzda gerçekten çok iyi takımdaşlık vardı. İkinci ligden PTT ligine TFF 1. Lig çıkarken. Onun içine işte Selmani, birkaç oyuncu daha aldık. İlk 5 hafta biraz sıkıntılı gitti. Ondan sonra başkanımız Ramazan Hoca ile yolları ayırdı.
Hı hı.
Hocam geç başa dedi. Ben takımı aldığımda takım en sondaydı. Adana Demir deplasmanına gidiyorduk. Hatta Recep abi var bizim bir yöneticimiz.
Biliyorum Recep abi, Pembe Recep, <laughs> Fakir Recep.
Meşhur Poker Recep. Bana böyle yaptı. Hocam bu kırmızıdan çıkar biz dedi.
Recep Ersoy.
Şimdi Adana Demir deplasmanında bütün otobüsle gidiyoruz. Taraftarlar hepsi bize böyle 5-5-5-5 hareketler falan. Recep abi de böyle yaptı. Hocam bizi bu kırmızıdan çıkar dedi. Dedim abi bir dur dedim. Bismillah dedim ya. Geldiğimiz maça bak dedim ben de. İlk maçımız dedim Adana Demir deplasmanı.
Demir deplasmanı.
Biz çıktık abi 1-0 galip geldik oradan. 1-0 galip olarak döndük. Ondan sonra 11 hafta mağlup olmadık. Devreyi son maçını ikinciydik. Son maçı yine Altınordu deplasmandayız. Kazansaydık lider bitirecektik devreyi. 1-0 mağlup, çok iyi oynamamıza rağmen bir penaltıdan gol yedik. 1-0 mağlup olduk. Ligi devreyi üçüncü bitirdik. Böyle bir takımla, sezon başında Bodrum'un başladığı takımla.
Başladı.
Çünkü takımı bozmadı, iskeleti tuttu. Tamamen iskeleti tuttu geçen seneki oyuncularla. Çünkü tanıdığım bir sürü oyuncu var.
Hı hı. Aynı oyuncular hep geçen.
Aynı oyuncular ve onlar da böyle içerideki oyuncuların karakteristik yapıları birbirlerine sarılan oyuncular. Zaten hala oynuyor Erkan Değişmez orta sahada kaptan.
Hı hı. Evet.
Benim takım arkadaşım. <laughs> Menemen Spor'dan takım arkadaşım.
Oo.
Ben ona dedim artık az kaldı Süper Lig'e de gidecek. Olacak yani.
Evet.
86 doğumlu. Hala devam ediyor maşallah. Yani onlarda öyle bir takımdaşlık oluştu. Lige başladılar, devam ettiler. Yine vura vura devam ettiler. Aynı ikinci ligdeki olduğu gibi. Bu hafta zaten olmayışı etkiledi Yasin'i.
Evet.
Şimdi Yasin Samsunspor'daydı geçen sene.
Evet.
Sanki böyle biraz benim anladığım kadarıyla Yasin'in yaşından dolayı düşüş, acaba bu sene düşüş mü gösterecek diye Samsun'dan bir ayrıldı ama şu an Göztepe'nin sırtladı.
Göztepe'yi sırtladı yani bu ana kadar.
Şimdi bakıyorsunuz en skorer, en etkili oyunculardan ligimizde onların tekrar arasına girdi Yasin.
Evet.
Ve istikrarlı olarak gidiyor. Hep aynı çizgi.
İstikrarlı olarak gidiyor. İşte bu hafta mesela özellikle ben kadroda Yasin'i görmeyince dedim Göztepe'nin işi zor. Çünkü Yasin yarım puan.
Zaten bir puanı zor kurtardılar.
Evet, Yasin yarım puan
<laughs> Uzun süre yenik götürdüler.
Evet.
şey için, Göztepe takımı için. Ya dediğimiz gibi işte sezon başı evet iyi transferler yaptı ama Sanki oyuncular biraz uyum sorunu yaşadılar Göztepe'de. Bir takım olamadılar. Yani o biraz zaman aldı. Bunu Yasin üstlendi. Olmadığı zamanda, takımın iyi oynamadığı zamanlarda falan Yasin üstlendi bunu.
Evet.
Yasin, işte İsmail Köybaşı, tecrübe olarak onlar devreye girdi.
Tecrübeli isimler. Süper Lig'den de kalan birkaç isim vardı. Onların da etkisi vardı.
Evet.
Ama pek istediği gibi gitmedi de yani ilk yarı Göztepe için herhalde.
Gitmedi, evet gitmedi. Ama Altay kadar etkilenmediler.
Tabii.
Tabii.
Onlar Altay kadar biraz da tabii ki maddi manevi daha şu anki durumu daha iyi takımın. Daha iyi yönetme şekli var. Çünkü adamların ekonomik gücü var. Gelenlerin ekonomik gücü var. Onlar da yani bu sene eğer bu hafta belki galip gelselerdi daha çok yaklaşmış olacaklardı.
Tabii. Yaklaşma.
Biraz da Ahmet İlhan biraz geçen seneye rağmen biraz daha etkisiz kaldı.
Hı hı.
Yani son haftalarda özellikle
Sezon başı biraz daha iyiydi, evet.
ama şöyle bakarsak şu anki Altınordu'nun kadrosu, yapılan transferler geçen seneden daha iyi oldu.
Evet. Ali Özgün'ü de aldılar. Bu hafta gol attı.
Ali Özgün evet, yani Ali Özgün her seferinde küllerinden doğuyor. Benim de öğrencim, benim de oyuncum. O da evet yani Sakarya'ya gitti.
Sezon başı Menemen'deydi o da.
Bazı gittiği yerlerde olmadı ama şimdi tabii ki Türk oyuncu kolay kolay bulunmuyor. Santrafor
Bulunmuyor.
Evet.
zaten iyiyse hemen yukarıdakiler Süper Lig'den onlar da hemen değerlendiriyor. Bulunmadığı için de Ali Özgün transferi oldu. Bugün sanırım Kerim alındı.
Kerim aldılar.
Kerim Alıcı geldi Hatay'dan.
Oo, önemli bir isim.
Yani bundan sonra evet artık tahammülü olmayan maçlara giriyoruz. Altınordu da bunları iyi değerlendirmesi lazım. Şimdi Bucaspor evet son hafta teknik direktör değişikliği yaptı. Sait Hoca geldi.
Evet.
Devreye iyi girmişlerdi ama şöyle bir şey de var. Tabii karşılarında da gerçekten çok kuvvetli bir rakip var.
Evet.
Kocaelispor. O da orası da büyük bir camia. Taraftarıyla olsun, işte ekonomik gücüyle olsun, oyuncu kalitesiyle olsun. Ona keza Buca da öyle. Tabii burada artık şeylerin puan kaybetmelerin telafisi olmuyor. Çünkü kafadasın, yarışmak zorundasın artık. O kazanıyor, sen kazanmak zorundasın. Bu hafta Buca deplasmanı kötü başladı.
Başladı. Sonra beraberliğe yakaladı.
2-0 mağlupken çevirmeyi bildiler, 2-2'ye çevirdiler ama bence bir puan onlar için yetmedi. Ha, mağlup olmaktansa iyi ama makas açılıyor.
Makas açıldı.
Makası da kapatmak çok zor çünkü rakibin gerçekten çok kaliteli rakip. Oyuncularına bakıyorsun tek tek. Şimdi ülkemizde hangi teknik adama sorarsanız sorun Kocaelispor'un oyuncularını tek tek sayabilir. Çünkü bu oyuncular Süper Lig'de de oynayan oyuncular, PTT, TFF 1. Lig'de de oynamış oyuncular. Hepsi sayılabilir. Yani ona keza Buca'da da aynı şekilde. Ama ben de izlediğim kadarıyla oyunsal anlamda Kocaelispor biraz daha organize, biraz daha tribün desteği de çok fazla. Şehir daha çok istiyor. Hani biraz önce dediğimiz gibi tamam Bazen taraftarın negatif etkisi de olabiliyor. Hocalarına 2-1 kazandın, 4-1 neden 4-1?
Çok baskı da vardı evet Fırat Hoca'ya.
Neden 4-1 diyorlar.
Çok baskı var tabii.
Bazen neden 4-1 diyorlar ama tabii hocaların buna çok kulak asmaması lazım. Çünkü teknik direktörler bilir. 1-0 olsun benim olsun. Her zaman kazanayım. 1-0 olsun benim olsun. Şu an Kocaeli'ye deseler ki sezon sonuna kadar 1-0 kazanacaksın. Kim istemez veya Bucaspor'a. Yani iki takım arasında herhalde sezon sonuna kadar bir rekabet geçecek. Ama bunun en önemlisi Buca Kocaeli maçı.
Evet, ertelenmişti o da oynanacak tekrar.
Ertelenmiş bir maç var.
En kritik maç olacak herhalde.
O maça kadar Buca'nın da puan kaybetmemesi gerekir. Orada yine biraz da asbelkader yaklaşıyorsunuz ama daha uzun bir süre var. Sen kazanacaksın.
Evet.
Rakibinin artık bu saatten sonra kaybetmesini bekleyeceksin.
Kaybetmesini bekleyeceksin.
Başka yapacak bir şey kalmadı. Ben bundan sonra Sait Hoca'nın da takım düzelteceğini düşünüyorum. Şimdi inanın daha hiç canlı maçına gitmedim.
Takip ediyorsunuzdur mutlaka yakından.
Yani gidip canlı izlemedim. Hani şu ya hepsini tanıyorum.
Ama tanıdığınız oyuncular vardır mutlaka.
Hepsini tanıyorum. Özden Hoca'yı da tanıyorum. Onunla da zaten yakınız. Aslında açıkçası bir sebepten de o sebepten dolayı da açıkçası gitmiyorum. Çünkü orada benim ekstra durumum farklı biliyorsunuz. Ben orada oyunculuk, takım kaptanlığı, bütün Menemen Spor'da ne kadar çalışılacak yer varsa ben hepsinde çalıştım.
Yıllarca siz görev yaptınız. Her kademede görev yaptınız. Çalıştınız.
Evet.
Oyunculuk, takım kaptanlığı. Yani tabii ki Özden Hoca'yı da daha bu konuda rahatsız etmemek için gitmiyorum maçlara.
Doğru. Türkiye'de öyle gittiğiniz zaman hemen isminiz ya evet.
Yani sıkıntı olur. Yani o niyetle gitmesem bile yani taraftarlar konuşmasa bile taraftarlar beni çok severler.
Evet. Öyle konuşulur.
Orada bir tezahürat yaptıklarında bile ben Özden Hoca'nın rahatsız olacağını tahmin ediyorum. Ha ben açıkçası hiç bu niyetle gidip canlı izlemedim. Çünkü benim kendi memleketim. İstediğim zaman kapıdan içeri girerim, izlerim, her şeyi yapabilirim ama böyle düşündüğüm için birkaç maçını şeyden izledim. Fuxspor'dan izledim. Sonra dediğiniz gibi ilk iyi başladı. Aslında çok geç takım kurdular.
Çok. 29 gün kala kurdular.
Evet, çok geç takım kurdular. Biraz böyle hani aslında çok istenilen oyuncular tam anlamıyla değildi. Artık böyle hani bu ligi bilen olarak transferler yapıldı. Bu ligi bilen tecrübeli oyuncular olarak transfer yapıldı. Bunlar da iyi başladılar. İyi götürdüler. Lige iyi başladılar. Hatta ilk haftalar liderlik pozisyonuna bile geldiler. Tabii ekonomik sıkıntılardan dolayı o iyi oyuncular ayrıldı. Ondan sonra çok acayip bir düşüş yaşadı. Hatta ben de çok çok üzülmeye başladım. Dedim hani düşerse çok yazık olur.
Evet, bir anda oraya gitti iş aslında.
Çünkü hepimiz biliyoruz 3. ligden 2. lige çıkmak
Çok zor.
Çok zor.
çok zor.
Çok zor.
Ben bunu yaşadım. Yani iki türlü de yaşadım. Oyunculukta da yaşadım. Teknik direktör şeyde yardımcı hocalıkta da yaşadım. Çok zor. Çok zor yerlerden geçiyorsunuz. Üçüncü lig o kadar da evet cendere var orada.
Tam bir cendere hocam ya.
Yani o yüzden çok üzülmüştüm ki şu an çok enteresan bir şekilde 4'te 4 yaptılar.
Evet.
Artık benim tahminim o şeyden uzaklaştılar.
O oradan evet uzaklaştılar.
Şimdi tabii sosyal medyada yazılıyor. Hadi biraz daha böyle devam edersek acaba bir playoff yapar mıyız çıktı.
Playoff yapar mıyız acaba? Ucundan yakalar mıyız?
Tabii.